Isparta'da ailesince kayıp ihbarında bulunulan 31 yaşındaki Gülsüm Doğan ormanlık alanda ölü bulundu. Ailesinin başvurusu üzerine Doğan'ın en son görüldüğü bölgede arama çalışması yapan AFAD ekipleri ormanlık alanda kadın cesedi buldu. Jandarma ve polis ekiplerinin yaptığı incelemede cesedin Doğan'a ait olduğu tespit edildi.
Bekleyin arkadaşlar, ani hareket etmeyin. Bekleyin lütfen.
Son olarak 22 Aralık 2020'de kent merkezi ve Gökçay Mesire alanında görülen Gülsüm Doğan'dan haber alamayan yakınları durumu polise bildirmişti. Ailenin başvurusu üzerine polis, jandarma ve AFAD ekipleri Doğan'ın bulunması için Kirazlıdere mevkisinde drone, iz takip ve kadavra köpekleriyle arama çalışması başlatmıştı.
AFAD arama kurtarma ekibi de şu anda dağlık bölgedeki arama çalışma